Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Slug It Out'ta görevleri tamamlayacağız yine. Bayağı ama bayağı bir görevler gelmiş. Hatta size göstereyim. 15 tane elmas, 100 tane altın, 5 tane üçgen. Ondan sonra 200 tane şey. Aslında bir sürü dahil görevi var. Bugün bütün dahil görevlerini tamamlayalım. Zaten şu ikisi zamanla düzenli girişle alakalı. Ben de zaten her gün düzenli düzenli giriyorum. Bakıyorum bazen böyle kutum açılmış mı? Elmasım varsa bir şeyler alayım diye. Öyle bakınıyorum işte bazen. Şöyle. Altınım da bayağı fazla, harcayamıyorum da. Ne yapacağımı da bilmiyorum ki. Hem altınımı harcayamıyorum hem de çok fazla yani harcamak istiyorum. Devam. Arahna. Tamam, kostüm güzel. Ne gelmiş? Open and chest. Kutu aç. Tamam, al şunu. Benim üstüm İngilizce yeteneklerim sayesinde bunları Türkçe'ye çevirebilirim. Mesela 15 elmaslık olanı size Türkçe'ye çevireyim. Arkadaşlar. Win and battle. Ne diyor? 5 kere maç kazan. Okey. Yeni gelen kostüm de burada. Arkadaşlar, bu güncellemede bir sürü kostüm geldiğini söylüyorum ve bir tane gizemler bölümünde söylemiştim ya, bir tane sülük var, kötücül sülük, böyle kötücül iyileştirme sülüğü. O bize saldırıyor falan. Evet, o bize saldırıyor bu oyunda. Ama kostümde. Nasıl mı? Çizgi filmde o sülük saldırdığında 50 şaneye içine girip onu kontrol etmişti ve kontrol ettiğinde yüzü falan değişmişti. Onun kostümünü getirmişler. Aslında ben onu çok istiyorum. O çıksaydı mutlu olurdum yani. Ama şimdilik Junji ile devam ediyoruz. İsmini doğru okuyamamış olabilirim ama olsun. Boş verin. Gelecekte daha güzel videolar da gelecek. Neyse, biz 5 maçımızı tamamlayalım gelelim.
Aslında çok da görev yoktu. Bugün azıcık story moddan da birkaç maç atabiliriz arkadaşlar. Ben hatta birazdan videoyu durdurayım. 4 maç, ay 3 maç gireyim. Dur. Hesaplayamadım. Matematik kitap flame bitti bende. Durun. Ben hesaplayacağım. Şu an kafam karışık. Böyle topluyorum işte. Evet. Artık adamlar bana kolay gelmiyor. Random atıyorum direkt ya. Direkt hepsini çat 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 çat. Neyse birazdan görüşürüz. Evet, devam ediyoruz. Yanlışlıkla bir görev daha tamamlamışız. Infernus'la, yani yakıcı sülükle, bizim ilk sülüğümüzle arkadaşlar. Oynarsan bana 5 üçgen veriyormuş. Şey yapalım. Arkadaşlar bir de bizim üçgenimiz 106. Bunu başka bir videoya mı bırakalım, şimdi mi yapalım? Ben şimdi yapalım diyorum ama ben düşünürüm böyle video dururken arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Ben şey tamamladım arkadaşlar. Neden? Çünkü böyle ayrı bir videoda Evil şeyi böyle çok kısa olur. Bu yüzden burada yapacağım. 95'e. Sesi azıcık açayım arkadaşlar. Aslında çok şekil şukuluk durmadı. Keşke şuna verseydim lan. Şu. Şunu da merak ediyorum. Bu. Bunun da varmış. Artık o piti piti yaparak şunun ya da şunun arasından seçerim diğerinde. Bakalım şu ikisi de varmış zaten. Bir gün görürüz. Altınlarımı da az çok harcadım işte bunu 15 level yapmak için. Ama hala çok fazlalar. Bir gün bütün altınlarımı harcayacağım ama nasıl harcayacağımı bilmiyorum. Elmas satın alamam çünkü elmaslar parayla.
Para dediğim yani gerçek para, oyun parası değil. Dur bitti lan sen sana. Onda da güçsüzlüğü varmış, evillaşmamış hali varmış ama o da 11 level. La bende 15 leveli var, git. Git kendi çöplüğünde oyna. Şöyle şunu bir 3 level yapayım da. Şimdi diyeceksiniz 13 15 level ama böyle oyunda atma şeyi. Açıklayamadım ben. Ah. Kendimi açıklayamamak çok kötü. Neyse atıyorum arkadaşlar. 1 2 2. Bunda farklılık yok. Ya ben mi kördüm? Bunda farklılık yok. Bunun atılmamış hali daha güzeldi. Altına iki tane çizgi eklemişler sadece ya. Diğerinde ben şey yapacağım. Onların arasında o piti piti yapacağım. Neyse birazdan görüşürüz. Bu evullaşma beni çok düş kırıklığına uğrattı. Hayır bu değil. Çok düş kırıklığına uğrattı. Ve de ben bu düş kırıklığından sonra yani bilemiyorum. Çok kötü hissettim. Ama bu videomuz 7 dakika. Ne yapsak? Düşünelim. Elmasımı 500 yapıp o kutudan mı açsam? Hayır. Elmasımı 2 dakikada 500 yapamam. Story moddan birkaç maç mı oynasak? Evet, bu daha mantıklı. Ben ne o sülüğü seçtim? Doğru. Onu evullaştırmak istiyorum. Merak ettim. Kendime karar veremiyorum ya. Keşke bir sürü üçgenim olsa da bütün hepsini yapabilsem ya. Çok canım çekti. Neyse. Videomuz artık 14 dakika olduğu için 14 dakika olabileceği için biraz şey yapıyorum. Yavaş yapıyorum. O sülüğü de çok denememiştim zaten. 3. sıradakine. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne Doktor Black. Bu sülükler ne? Random çıktı bu sülükler. Rambo. Random dedim Rambo. Vallahi çok hızlı. Al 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 al. Sende o varsa bende de o sülük var bak. Senin sülüklerini geri döndürürüm ben. Ana, aa!
Ölüyorum, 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 öldüm. Ben yeni bir deste yaptıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyorum. Şu an daha bir enerjiyim. Çünkü biraz zaman geçti. Hatta biraz çok zaman geçti. Enerjimi toplayabildim. Hatta bunların yazısını bile okuyabilirim diyeceğim de çok uzunmuş ya. Benim de o kadar İngilizcem yok. O görevleri anca okudum ben. Aa! Sizi küçük dolandırıcılar. Dolandırıcı mı? Laf bulamadım arkadaşlar ya. Bana yardımcı olun. Bana laf söyleyin yorumlarda. Ne söyleseydim burada? Ben de kesin şu an videodan sonra düşünüyorumdur. Acaba ne diyebilirdim? Ne deseydim? Dolandırıcı çok kötüydü. Ne deseydim? Ne diyeyim la? Ben biraz düşüneyim ama ay yeniliyoruz. Sizin kulaklarınızı rencide ettikten sonra devam ediyoruz. <laughs> Çok heyecanlandım. Bu adamı yenmek çok zor. Ya yapacağım ben ya. Siz meraklanmayın, durun. Harita daha açık olsa yapacağız. Gol eğer elementer sülük de daha böyle üçüncüye büyütülebilse güzel olacak. Zaten bir level. Ya hiçbir kutudan gol eğer elementer şey çıkmıyor ya. Meyvesi çıkmıyor. Yemeği çıkmıyor. Ben de o yüzden yükseltemiyorum. Evet. Parıldıyor. Parıldarsa öldü. Ah! Böyle bir fizik yok. Sülükler havada uçuyor. Bu oyun aslında hiç sorgulamamak gerek. Ama böyle aklıma takılıyor bazen. Bunlar özel sülük arkadaşlar. Benimkisini bana yolladı. Bu nasıl ya? Sen de öyle yollama şeyi yok ki. Aha, bittin sen. Hadi. Yes baby. En sonunda bu adamı da öldürdük. Bu adamı öldürmek için kaç dakika uğraştım? 2 dakika uğraşmışım yani. 11 dakika oldu. 2 dakika mı bilmiyorum. Ama o uzun bir süre.
Birinci leveldeki maçlar mı oynasam acaba böyle zaman geçirmek için? Hayır hayır hayır. Aa, kutu. Açalım mı? Sülük çıkacakmış. Açalım. Oo, 40 altın. Oo, 10 elmas. Oo, arakna sülüğü ama kötücül. Oo, Krasil. Adını unuttum tam olarak. Emberling. Elektrik sülüğü. Kazıcı sülük müydü, adını unuttum. Adı yazıyordu ama böyle Türkçe hali. Kazıcı sülüktü herhalde. Elişhane'nin koyduğu adı da artık hatırlayamam yani. Herhalde o da kazıcı koymuştu. Başka isim gelmiyor. Biz boş boş sohbet ediyoruz bu videoda. Bizim olayımız bu arkadaşlar. Buraya yalnızlar ve kendisini bulamamışlar geliyor. Adamın bütün sülükleri böyle korkutucu sülük müydü? Böyle diğer sülükleri korkutabilen, attığında diğer insanları korkutan, bir şey yapamayan sülük müydü? Ama kötücül hali. Herhalde oydu. Ben tam bakmadım. Sadece kendi destemle uğraştım. Siz bakarsınız. Yorumlarla da yazarsınız. Bir maç daha atsak mı? Boss'a ne kadar var? Boss'a 1, 2, 3, 4, 4 level var. Şunu da yapalım geçelim. Ya da bu bölümde bu kadar olsun bu videoda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar bir de ben soru cevap videosu yapacağım. Diğer videoda izleyin videosunda yorumlar kapalıymış, yazamamışsınız. Bu videoda yorumlar açık olursa ne olur bana yazın. Bana yazarsanız yarın bir gün gelir, yazmazsanız bilmiyorum, uzun zaman sonra gelir. Neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.